Şimdi şöyle önce ilçemizden bahsedeyim. İlçemiz Kırıkkale'nin en büyük ilçesi. Gündüz nüfusumuz 100 bin, tabela nüfusumuz 30 bin. İlçemizde yaklaşık 386 personelle hizmet etmeye çalışıyoruz. Sokak hayvanlarına ve barınağımıza indirgediğimizde ise bir veteriner, bir barınak sorumlusu olmak üzere 10 personelle 2 vardiya hizmet etmeye çalışıyoruz. Yıllık sokak hayvanlarına, kedilerimize almış olduğumuz mama miktarı ise 40 tonu bulmaktadır. Aylık belediyemize maliyeti işçiler dahil olmak üzere 150 bin ile 200 bin arasında değişmektedir. Benim şimdi buradan seslenişim, istirhamım, yalvarışım her ay düzenli olarak ilçemize 100 ile 150 arasında sokak köpeği can dostumuz bırakılmaktadır. Bırakıldığında özellikle okula giden çocuklar, şimdi biliyorsunuz Kur'an kursları da açıldı. Kur'an kurslarına gidiyorlar, yaz okulları açıldı, yaz okullarına gidiyorlar ve bu çocuklara ve işe giden vatandaşlarımıza sıkıntı yaratmaktalar. Geçen hafta hatta kendim bizzat tespit ettim, ormana bırakmışlar. Bu hayvanlar, can dostlarımız ormanda ne yerler, ne içerler? Gerçekten sıkıntılı bir durum. Bundan sonra il ve ilçe belediyelerimizden istirhamım, bizim ilçemize artık yalvarıyorum onlara bırakmamaları. Bölgemize terk edilen dostlarımızı ve terk edenleri bundan sonra kamera sistemleriyle tespit edip hem emniyetten hem jandarmadan da destek alacağız. Buradan kamuoyuna duyurum, lütfen bu can dostları sokaklardan ziyade il ve ilçede bulunan barınaklara, geçici barınaklara veyahut da zararsız olanları bölgede kısırlaştırılarak aynı bulunduğu noktalara bırakırlarsa çok mutlu olurum. Gel.
Bunun rengi çok güzel ha.
Teşekkürler. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Su da veriyor muyuz bunlara?
Başkanım tekrar dönecek bizden sonra.
Gel, gel, gel. Efendim?
Bizden sonra tekrar arkadaşlar su için dönecekler.
Dönecekler mi?
Gel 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 gel. Gel bakalım buraya.